Kızım girecek. Kızım ve bütün öğrenciler adına bol şans diliyorum. Kızım aslında iç mimar ama bir de kendini bu sınavda denemek istedi. Biz de heyecanla bekleyeceğiz. <laughs> İnşallah hedeflerine ulaşır. Yani bütün gençler ulaşsın tabii ki. Kendisi heyecanlı yok benim kadar. Ben daha heyecanlıyım herhalde.
4 sene Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde öğretmenlik okudum. Hayırlısı Allah'tan, bekliyoruz bakalım sınavı. İnşallah herkese Rabbim gönlüne göre versin. Hedefim şu anda inşallah şu anda en iyi bir şekilde sınavı tamamlayıp tercih yapmak. Yani öğretmenlik olursa tabii güzel olur. Türkçe veya Türk Dili ve Edebiyatı olabilir. Yani zaten ikisinden biri için giriyorum şu anda. Herkese başarılar diliyorum.
Ne zaman yardım?
10.30-11'e doğru geliyor.